Ronaldo'nun Arabistan Ligi'ni övmek için dediklerini görüyorsunuz. Arabistan Ligi Süper Lig'i geçecek diyor. Tabi o sezonlarda Süper Lig'de kimse yoktu. Icardi falan vardı en iyi oyuncu olarak. Bunu o zamanlar demesi normaldi. Bu videoda Süper Lig karmasını ve Arabistan Ligi karmasını karıştıracağız. Ne olsa şu anda durumlar eşit. İki ligde de çok iyi oyuncular var. Detayları videoda anlatıyorum. Şimdi biz bu maçı şu anda şöyle bir şey yapacağız. Bu iki ligi karşılaştırıyoruz. Yapacağımız olay maç. Bu maçı kazanan bir puan alıyor. Ondan sonraki yapacağımız şey lig. Premier Lig'de bu iki takımı Premier Lig'e koyacağım ve bu iki takım Premier Lig'de kapışacaklar. Artık hangisi daha üst sıraya oturursa. Ve diğer yapacağımız şey ise Şampiyonlar Ligi'nden, Avrupa'dan puan alacaklar. Ve diğer yapacağımız şey ise oyuncu verimi. Artık en çok oyuncu verimini kimden aldıysa öyle bir şey yapacağız. Eğer beraberlik durumunda da Rush modunda oyuncular son maçı yapacaklar. Kazanan ise hangi lig daha büyük bunu göstermiş olacak. Çok uzatmadan bence maçı hemen başlat yapalım. Ve Süper Lig'i tutan taraftarlar burada. Süper Lig oyuncuları burada. Davullar vuruluyor. Herkes şu anda Süper Lig'i destekliyor gördüğünüz üzere. Muazzam bir atmosfer var bizde. Frankowski oynadı Anderson Talisca. Frankowski. Frankowski oynadı Torreira'ya. Tekrardan Talisca. Talisca. Torreira'ya. Torreira attı pasını Osimhen'e. Osimhen. Osimhen açıyı buldu. Osimhen'den muazzam bir şut. Bono. Bono kurtardı. Al Hilal'in kalecisi Bono kurtardı. Herhalde Al Hilal'in kalecisi, ben bilmiyorum. Bu arada Al Hilal Jorge Jesus'la yolları ayırmış. Bu bilgiyi de duyurduk. Eğer bu tarz kapışmaların gelmesini istiyorsanız yorumlarda da belirtin bu arada. Bir dahaki kapışma ne olsun? Rafa Silva yakın oynadı. Torreira. Torreira. Torreira hocam. Hocam faul. Hocam. Sultan. Bu arada adamların tek kötü oyuncusu Sultan, da sol bekleri 73 rating. Diğer herkes 85-86 falan yani. Şimdi aşağı mı görecek, yukarı mı görecek? Top sürdü. Frankowski orada. Rafa. Rafa Silva. Frankowski. Frankowski. Frankowski oynadı Anderson Talisca. Talisca çekti topu geri. Talisca geri oynadı ama Mane orada. Mane. Top sürüyor Mane. Torreira. Torreira aldı topu. Frankowski. Rafa Silva'ya oynadı. Rafa Silva geri oynadı Frankowski. Frankowski kaptırdı topu Sergej Milinkovic-Savic. Sadio Mane. Sadio Mane geri pas, çok güzel şık bir pas Sergej Milinkovic'e. Milinkovic top sürüyor. Hocam bir şey yapın, adım yapın. Helalsin Davinson Sanchez. Aldı topu. Anderson Talisca. Anderson Talisca'dan muazzam bir çalım. Anderson Talisca. Topu sürüyor halen Talisca. Rafa Silva'ya attı. Rafa Silva.
Frankowski bizde halen top. Davinson Sanchez. Anderson Talisca. Galatasaray forması yakışmış bu arada Talisca'ya. Bence hem Beşiktaş formasından hem Galatasaray, pardon, Fenerbahçe formasından daha çok yakışmış. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva kaleciyle karşı karşıya. Rafa Silva ne yaptın? Kaleciyle karşı karşıyayken ne yaptın? Bu arada Joao Cancelo'ya bir tane sarı kart çıktı. Alan Saint Maximin itiraz ediyor. Bu pozisyon kırmızı olmalı diyor. Evet. Kolundan çekmiş böyle. Aldı sarı kartı Joao Cancelo. Maçta hiçbir yeri kesmeyeceğim. Spikerlik beni sardı. Bence iyi yapıyorum spikerliği ya. Talisca indiremedi Sadio Mane. Frankowski. Anderson Talisca. Talisca. Talisca top sürüyor. Talisca kaptırdı topu Sultan'a. Adamı tam ismini bilmiyor. Sultan diyor. Sadio Mane. Frankowski'ye. Top çıktı şeyden çıkmadı mı? Onlardan çıkmadı mı ya? Sultan top sürüyor. İkide bir böyle top sürüyor. Masuaku gibi ama Masuaku gibi beceremiyor işte. Torreira. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva çalım. Rafa Silva. Rafa Silva top sürdü. Rafa Silva çok kötü bir şut. Rafa Silva'dan çok kötü bir şut. Olmuyor böyle. Mahrez. Mahrez çalım attı. Güzel çalım. Mahrez. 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 Şimdi geliyor Al Nassr. Geliyor Arabistan. Geldi. Ne yaptılar? Yetişti. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo bir faul yaptık ama avantaja bıraktı hoca. Korner. Korner. Korner değil. Faulü vermiş hoca. Faulü kullandı. Ronaldo içeriye. Benzema indirdi mi? Yok. Fred bizde top. Kostic. Vur oğlum ileri. Kimde top? Kimde top? İndirmemiz lazımdı onu. Kontraya çıkacaktık. Al o topu Rafa Silva. Torreira. Torreira ittir hocam. Hocam. Hocam o faul değil mi? Milinkovic Savic geliyor. Milinkovic Savic çok rahat geliyorlar. Çok rahat geliyorlar. Adamın abi şutları kötü. Bizim de şutlarımız kötü. Fred. Bu arada kadro en yüksek reytinglerden seçtim. Fred. Saint Maxi. Neves aldı topu. Cristiano Ronaldo. Davinson Sanchez orada. Dünyanın en iyisine şey yapıyor. Alıyor oradan topu. Bu arada sizce dünyanın en iyisi Ronaldo mu Messi mi yorumlarda belirtelim derken ve Osimhen hocam iki tane şut arda arda kaçırdı Osimhen. Abi tam konuşurken bir şey anlatırken önemli bir pozisyon oluyor. Abi iki tane şutu arda arda nasıl kaçırırsın ya? Rafa Silva denedi olmadı. Ibanez orada. Abi.
Şimdi korneri kullanıyoruz. Kostic içeriye doğru. Yok. Yok, atamıyoruz golü. Taraftarlar üzülüyor. Takımın bu performansından dolayı. Seken topu atması lazım Osimhen'e. Ben atacak diye düşünmüştüm. Tam gol ve bağıracaktım. Aha! Osimhen kopardı topu. Kopardı ama sonrası gelmedi. Top Talisca'da. Frankowski. Frankowski bir çalım denedi, geçemedi. Sadio Mane oradaydı. Sergej Milinkovic-Savic. Sergej Milinkovic-Savic. Frankowski. Oynadı Kostic. Frankowski. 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 Oo, faul yok. Çok rahat. Çıkın oğlum ileri. Maxi. Maxi. Rafa Silva. Rafa Silva. Oynadı Fred'e. O da oynadım Saint Maxi'ye. Saint Maxi. Hocam. Hocam faul yok mu burada ya? Adamlar çok sert giriyor. Şut istatistiğine bakıyoruz. 5 şut. Bizim top sürmemiz falan sahip olmamız daha fazla. Ama adamlar iyi geldi. Atamadı. Vallahi Benzema bir denedi oradan. Benzema bir denedi oradan. Laporte indirdi. Anderson Talisca'da top. Talisca. Talisca. Talisca çalım denedi. Olmadı. Oo, Talisca arkadan çok pis kaydı. Arkadan çok pis kaydı. Taç mı verdi? Taç verdi. Vallahi ben hakem yerine olsam faul verirdim. Sadio Mane. Ne yaptın orada stoper? Kim o? Frankowski mi? Yok, o girmez. O girmez. O ne oğlum öyle, o nasıl girsin? Osimhen indir oğlum topu. Alamadı. Aldı da kaptırdı. Artık bir gol istiyoruz. Maç 0-0 devam ediyor. Cristiano Ronaldo niye arkaya kaçıyorsun? Davinson Sanchez. Ronaldo. Ronaldo çok büyük vurdu Cristiano Ronaldo. Suudi Arabistan karma takımını kazanmasını istiyor Ronaldo. Şu şuta bak. Çok iyi vurmuş. Livakovic kurtardı. Güzel kurtardı Livakovic. Yakın oynayacaklar korneri. Mahrez. Mahrez. Mahrez çekti topu. Mahrez. Mahrez. Şut atışı arıyor. Mahrez yerden kötü şut. Yerden kötü şut. Anderson Talisca. Şimdi bir kontra atağa çıkabilir miyiz? Rafa Silva. Rafa Silva gör oğlum Osimhen'i. Anderson Talisca. Anderson Talisca top sür. Dayı ne yaptınız siz? Ne yaptınız siz? Tüm atağı boşa harcıyorsunuz. Yapay zeka kendine gel. Süper Lig takımı kendine gel. Sadio Mane. Sergej Milinkovic-Savic. Neves. Ve maç burada ilk yarı 0-0 berabere bitiyor. İkinci yarıya geçtik şimdi. Osimhen kullandı santrayı, Rafa Silva. Fred. Rafa Silva'ya. Bu arada ben bir saniye şu gerçek maç gibi şey ayarlayayım geleyim. Şimdi gerçek maç gibi olmuş olması lazım.
Cancelo aldı topu. Skriniar indirdi. İndiremedi Joao Cancelo. Joao Cancelo. Marcelo Neves'e olmadı hocam. Fred. Şimdi kontrata çıkmamız lazım. Torreira. Torreira hocam faul. Torreira. Torreira aldı topu. Oo, Saint Maxi. Maxi. Maxi top sürüyor. Rafa Silva. Rafa Silva. Aşağıyı gördü Saint Maxi. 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 At oğlum Rafa Silva. Rafa Silva. Hayır. Rafa Silva. Abi bunu da kaçırmazsın ya. Kamerayı taktiksel yaptım tekrardan. Benzema indiremedi. Şimdi bizdeydi top. Kaybettik. Mahrez. Mahrez top sürüyor. Olmadı. Sultan. Sergey Milinkovic-Savic. Geliyor Savic. Cristiano Ronaldo'ya. Kontra atağa çıktılar. Ronaldo. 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 Kötü bir şut Livakovic orada. Livakovic orada. O şutlar Livakovic yemez. Rafa Silva şimdi. Oynadı Saint Maxi'ye. Saint Maxi. Saint Maxi. Saint Maxi. Top sürüyor. Rafa Silva'yı gör. Hala sürüyor. Güzel sürüyor ama yani bu kadar da deneme, biraz pas at ya. İndir oğlum topu Fred. İndir oğlum topu Fred. Aslanım benim. Sür topu, sür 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 sür. Haydi.
Say he's just struggling to have any real seen the ball.
Haydi. Abi ne yaptın ya? Dayı sen ne deniyorsun ama ya?
Away a bit
Böyle olmaz ki Fred ya. Ciddili böyle olmaz. Siz böyle golü bulamazsınız bak.
Stats show just what an enthralling game it's been so far.
Süper Lig karma takımı.
You've got two teams absolutely going for it. Lots of chances, and it's so difficult at this point to say who's going to go on and win this.
Beyler baskı baskı baskı. Biraz baskı yapacaksınız. Cancelo bak nasıl yürüyerek yürüyerek top sürüyor ya. Yürüyerek top sürüyor ya. Kardeşim biraz baskı yapar mısınız ya? Adamın önüne beklemeyin. Mahrez. Mahrez aldık topu bu sefer. Skriniar. Fred. Oynadı şimdi Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva. Ne yaptın Rafa Silva? Ne yaptın Rafa Silva? Alın artık topu. Yani o topu da almanız lazım. Adam topu size vermek için önünüzde tutuyor bilerek ya. Anderson Talisca. Of çok güzel gördü. Çok güzel gördü Osimhen'i. Osimhen. Osimhen. Arkana bakma Osimhen. Osimhen abi. Yeter, bu da kaçmaz ya. Bu da kaçmaz ama ya. Ciddili diyorum, bu da kaçmaz ama ya. Ya bu pozisyonda kaçırmazsın ya. Skriniar. Bu pozisyon kaçamaz ya.
Certainly got the momentum here.
Aha. Kontra atak.
Chance after chance.
Torreira. Torreira.
Crowd are loving it.
Torreira. Rafa Silva'ya. Rafa Silva.
Finish it off.
Osimhen'i gör. Osimhen. Osimhen kaleciyle karşı karşıya offside. Offside. Ben ne düşünmüştüm offside olduğunu. Feci offside.
Gedson Fernandes'ten Saint Maximin'in yeri değişti. Rafa Silva. Rafa Silva hocam.
Hard work pays off.
Sür topu Rafa.
They've won the ball.
Doğru düzgün sür. Milinkovic Savic. Yukarı tutun oğlum. Helalsin Frankowski. Hocam. Frankowski'nin öyle doğal düşmesi normal mi ya?
Turned out to be a really good ball.
Skriniar.
They've given it away here.
Dik oğlum topu. Takım arkadaşı gördü Talisca'yı. Talisca. Sadio Mane'den aldık topu Frankowski'ye.
Struggling to regain possession.
Talisca kaç oğlum. Rafa kaç. Abi bir kaçma bir koşu gösterin de adam size pas atsın ya. Sultan. Vallahi bu adamın en çok ismini söyledik. Arabistan takımından Talisca. Abi adam kaçmamışken niye ara pas atıyorsun ki?
Not to give it away, it's properly done.
Hocam alın topu.
Forward now to make the right choice.
Alın topu. Osimhen.
Well, it looked promising, but only up to a point.
Osimhen. Osimhen defansa kadar geldi. Şu adam gibi olmadınız. Şu adam gibi olmadınız.
Fred.
Torreira.
Przemysław Frankowski.
Oğlum görün Rafa Silva'yı. Rafa Silva'yı görün. Rafa Silva'yı. Gör aşağıya Gedson'u. Aşağıya Gedson'u ara pası. Ama Rafa şey kaçıyor. Osimhen kaçıyor. Osimhen kaçıyor.
This is a promising looking attack.
At artık pasını. Dayı atacağım mı artık pasını ama ya? Abi atacağım mı artık pasını ya? Çıldırtacaksınız mı beni ya? Bu böyle de olmaz ama bir pas atın ya. Hadi be oğlum hadi be.
Taken from him there.
Neves.
Mane.
Sadio Mane. Sergey Milinkovic Savic.
There could be a chance to win the game here.
Milinkovic Savic.
But that's where any chance of anything developing disappears.
Milinkovic. Halen kendisine top. Attı Ronaldo'ya. Bizde. Torreira. Oynadı Rafa Silva'ya. Rafa Silva'dan şık bir geri pas.
It's now transition.
Torreira. Rafa Silva. Kaçtı. Osimhen. Osimhen. Offside'dasın.
Anderson.
Talisca. Talisca.
Torreira.
Torreira. Tekrardan Talisca. Talisca. Sür oğlum topu Talisca. Sür oğlum topu Talisca. Talisca.
To be in possession.
Yapma. Yapma. Uzatmalara gidecek maç. Vallahi uzatmalara gidecek maç. Vallahi uzatmalara gidecek maç.
João Cancelo.
Hocam. Hocam çok iyi oldu Mahrez.
Progress here.
Mahrez çok iyi aldı Mahrez. Mahrez çok iyi almıştı vallahi.
It's not for the want of trying.
Önünde çok iyi aldı Mahrez.
Certainly plenty of effort, plenty of endeavour.
Sürdü de topunu.
It's just whether they can take advantage of one of these chances now.
Morata ile Osimhen değişiyor. Morata girdi Osimhen'in yerine. Morata'dan artık kalan dakikalardan bir gol bekleyeceğiz.
Little careless there as the ball changes hands. Mane.
Mane, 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 Mane.
Great chance here.
Oo, iyi aldık topu. İyi aldık topu. Fred. Oynadı. Gedson Fernandes'ten muazzam bir çalım. Gedson ne yaptın Gedson? Abi niye geri oynuyorsunuz? Sizin bu geri oynama sevdanız ne ya?
And the work pays off as they get the ball back.
Sürsene topunu ya.
Promising move this, The goal now would surely be the winner.
Hiçbir şey yok.
Firm in the tackle, it'll be a throw.
Maç muhtemelen uzatmalara gidecek. Karim Benzema. Oynadı Otavio. Otavio. Otavio güzel çalım Otavio'dan. Abi alın şu topu artık. Adam içeri girdi.
Cut inside.
Adam mal olduğundan.
As the ref blows for full time.
Vallahi onlar da mal, biz de çok kötü oynuyoruz. Şimdi uzatmalara geçelim. Anda uzatmalar oynanıyor gördüğünüz üzere. Otavio. Oradan Otavio geri aldı topu. Mahrez.
Otavio.
Otavio.
Now there might be a chance as they keep it moving.
Mahrez. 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 Mahrez.
And that's where it ends.
Mahrez. Aha. Bir şeyler oldu orada.
And there's the ref gives a free kick.
Ne oluyor? Onlar kullanıyor. Çok tehlikeli yerden kullanıyorlar. Çok tehlikeli yerden kullanıyorlar. Süper Lig takımı. Süper Lig takımı, alın topu oğlum. Alın topu oğlum.
Clear.
Uzaklaştır. <gasps> Abi çok güzel vurdu kafayı.
And that has ended up going wide.
Harbi bir an öyle <gasps> olduk. Güzel vurdu. Şimdi Livakovic kalede. Yakın mı oynayacak? Yakın oynadı. Frankowski. Gör Talisca'yı. Bu kadar. Talisca.
Anderson Talisca.
Aynen Torreira'yı gördü.
Shalai.
Oynadı Sallai'ye. Talisca kaç. Talisca kaç.
Get it back now.
Talisca. Talisca kaç. Ki adam sana pas atsın. Sadio Mane topu sürüyor. Sadio Mane. Sadio Mane topu sürüyor. Sadio Mane içeri kat edecek.
A chance to cross here.
Yok.
Good patient build-up, but not quite the end product.
Frankowski. Aldın. Aldın. Talisca. Oynadı Torreira'ya. Torreira. Güzel bir çalım Torreira'dan. Torreira sür topu. Torreira sür topu. Sür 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 sür. Sür topu Torreira sür. Sür. Helalsin.
Morata.
Morata. Anderson Talisca. Abi nereye gidiyorsun Talisca ya?
Good work to regain
Nereye gidiyorsun abi? Çıldırtacağınız ya. İki takım da bir türlü golü bulamıyor. Abi nereye gidiyorsunuz ya? Ne aşağı sürüyorsun topu? Fred. Abi ne geri oynuyor? Ne bu riskli paslar ya? Rakip varken pas atıyor. At sen de topunu. At artık. Defanslısın, stopersin. Geç şeyinle tandeminde dur ya. Git çizginde dur.
Anderson Talisca.
Talisca. Talisca. Vallahi bu maç bizimkilerin bu oyun bilmemezliğine yazar.
Working hard to win it back there. The attack brought to an unceremonious end has to be in the book for that.
Şuna bak, Davinson Sanchez kırmızı yemeye meyilli. Sakatlandı herhalde adam. Ronaldo kullanıyor. Bunlar niye böyle Ronaldo kullanıyor bilmiyorum. Ronaldo.
Well, that's how to clear it.
Gedson Fernandes. O Ronaldo. Fred. Fred. Sür oğlum topu. Morata. Morata. Oynadı Sallai'ye. Hadi hocam be. Hadi hocam be. Morata'yı gör. Morata'yı gör. Morata'yı gör. Morata'yı gör. Nereye gidiyorsun? Niye aşağı indin? Niye aşağıya indin?
And
Talisca. Talisca. Abi ata hiç ettiniz. Ben sizi biliyorum. Atamayacağınız golü ya.
Bu kadar beceriksiz, bu kadar.
Well, there we are. The first half of extra time is over.
Ben hiçbir şey demek istemiyorum ya. Rakip kötü, kötü rakibi bir yakalayamadınız ya. Onlara devam ediyoruz.
And there's the first kick of the second period of extra time.
Alvaro Morata oynadı Sallai'ye. Oradan Fred'e. Sallai. Attı çalımını Sallai. Sallai. Heh, attığın pasa bak. İlla penaltılara kalacaksınız. Şu maçı yenmemiz lazımdı. Kim sürüyor abi topu? Alın ondan ya.
That's where it ends, with possession lost.
Wesley girdi Ronaldo yerine. Sallai. Gedson. Güzel pas Fred. Kaptırdı topu Fred. Bu maçtan puanımızı alalım ya. Bu maçtan puanımızı alalım.
Mane.
Durdurun onu Davinson Sanchez. Fred. At artık pasını.
There's a chance for them to go now.
Sallai. Çok kötü. Çok oynayamıyorsunuz yani siz. Gedson al topu. Gedson sür.
They need to be better on the ball than that.
Gedson sür. At, sakın pas atma. Atakları sırf bu yüzden hiç ediyorsunuz biliyor musunuz mu?
If they score from this, they'll surely win the game.
Bak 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 bak. Bak.
But not the end result they want attacking position.
Hadi helalsin be Fred. Helalsin be. Morata attın.
And nicely, and
Morata. Morata biraz top sür Morata.
really should have scored.
Gir ceza sahasına öyle vur ya.
Chances don't come much better than that. That's a corner, and it could provide the winning moment.
Kostic. Halen oyna mı Kostic ya? Evet.
Ball comes in.
Talisca! Hocam! Hocam alın o topu.
Save to stop him scoring a lovely headed goal.
Alın o topu. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Play to keep possession.
Frankowski. Frankowski. Sadio Mane.
It's all getting a bit scrappy.
Ulan Mane. Ulan Mane.
On the ball is the coach's shout.
Frankowski attı taça.
That's a throw-in. They'll have to win the ball all over again.
Bu maç penaltılara gidecek gibi. Talisca bas. Talisca bas. Talisca bas. Geri oynama işte. Frankowski. Talisca'ya tekrardan. Abi geri oynuyorsunuz.
Play.
Tüm atak bitiyor yani.
Throw in to come.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz anlamıyorum. Sallai. Sallai.
Lemina.
Oynadı. O şey Lemina girdi oyuna. Lemina! Lemina!
And it's a wild, wild attempt from range.
Lemina. Ne deniyor oradan Lemina?
Not one for the highlights.
Pas at pas.
Oh, it's a poor choice. He's got other options on.
Bunları biz mi söyleyeceğiz size?
Why is he shooting from that sort of distance?
Hemen şuradan oynadı. Degaş. Frankowski indiremedi. Lemina. Lemina al o topu Lemina. Fred.
A little careless there.
Fred. Belki de son bir atak. Geri al, pas atma ha. Şimdi bağırayım mı illa? Geri pas atma ya.
This
Yeter abi, siz bu geri pas şeyi ne ya?
goal.
Bu ne birader ya?
Throw it.
Hiçbir şey demek istemiyorum. Sallai. Talisca. Sallai. Sallai. Helalsin Sallai. Muazzam bir çalım.
If it is
Sallai. Talisca'yı oynadı.
the move looked to be building, but that's it.
Talisca. Aha aldı topu Talisca. Attığın pasa bak. Ve penaltılara gidiyoruz arkadaşlar.
And the whistle sounds. Go into a shootout.
Rezalet bir maç. Rezil bir performans. Penaltılara gidelim.
Penaltıları böyle kullanıyorlar. Zaten en çok en iyi vuran şey yapıyor. Penaltılarda da öndeyiz ha. Evet, adamların penaltı istatistiğine bakın. Bizim penaltı istatistiğine bakın. Penaltılarda öndeyiz yani. Anderson Talisca. Talisca sağa vuracak Talisca.
And the chance has been spurned.
Ortaya vurdu, atamadı.
Penalty saved.
Mane. Mane.
And it's been put away.
Attı Mane. Attı Mane. Abicim golü attık Frankowski'ye.
Penalty.
Tamam. Kaçırması lazım bunlardan birini.
He's denied them from the spot.
Helalsin be. Helalsin be. At bunu, at bunu, at, at bunu, at.
Missed it. Dear, oh dear.
Alvaro Morata, at şunu ya. Otavio. Direk.
Almost been hit too hard, and away it goes.
Direk. Lemina. Lemina. Lemina'dan güzel penaltı. Güzel güzel. Bunları kaçırsın. Milinkovic Savic. Milinkovic Savic. Oo, çok dışarı attı.
No, it's a dreadful penalty.
Çok kötü dışarı attı. Bunu attığımız anda maç bitiyor. Kim bu? Kostic mi? Hadi oğlum bunu atarsın be. Taraftarlar senden golü bekliyor. Puanı bekliyor. Senden golü bekliyor.
Missed it. Trying to get it right into the corner hasn't worked.
Kaçırdı. Kaçırdı. Abi bunu eğer kaçırırsa şey yapıyoruz. Bitiyor bu maç. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. İşte bu. Livakovic. Livakovic.
Keeper the hero of the shootout.
Takımına bir puanı getiriyor Livakovic. İşte bu.
Guessing game.
İşte bu.
It's guesswork here.
İşte bu.
It's a good stop, you have to say.
Abi bu kadar be. Şunu yapacaksınız be.
Probably deserve it score.
Vallahi şunu yapacaksınız ya.
Just about edged it for me.
Ciddi yani şunu yapacaksınız ya. Abi şunu yapacaktınız ya. Bir puan öndeyiz arkadaşlar Suudi Arabistan Ligi'nden. Şimdi ise kariyere yani lig aşamasına geçelim. Lig aşamasına geldik. Şu anda lig aşamasında. Nerede takımlar? Bir saniye. Nereye geldim bir anda böyle ya? Avrupa'ya geldik. Lig aşamasında şurada şöyle gördüğünüz yere bakın. Galatasaray, biz Leicester City'nin başındayız. Etki yapmamak için. Burada da Al Nassr. Şimdi lig sezonu sonuna geçiyorum. Hem oyuncu katkısına hem Premier Lig tablosuna bakmak için sezon sonunda görüşelim. İşte 1 Haziran'a gelmişiz. Sezon sonu falan ciddi merak ediyorum. Yani şu anda şu durumda olsaydı eğer takım çok üzülürdüm. Düşünsene 17. sınıfın daha aşağısında. 18. 19. falan. Küme düşme hattında. Kötü olurdu valla. Hocam ilk başta şeye mi baksak ya, istatistiklere mi baksak? Abi puan bizde ya. Evet. Şöyle aşağı inelim. Ronaldo 17 gol. Bizim Osimhen'imiz 24 gol lan. Ve 29 maçta 24 gol. Asist. Evet. Galatasaray'da zaten Rafa. Gol yenmeyen maç. Bunu ama iki yönden daha fazla olduğumuz için şeyde artıdayız. İstatistiklerde artıdayız.
Aslında bir yandan şöyle bir artımız vardı. Bizim takım gençti. Onların takımı çok yaşlıydı. Yani reytingleri falan özellikleri düşmüş olabilir. Şimdi asıl kurtarıcı olan lig. Kaç puan öndeyiz? 2 puan öndeyiz. 2 puan dediğim bir maçı aldık. Bir verim krallığına şeyi aldık. Şimdi de puan durumu çok önemli. Puan durumunu aldığımız anda video biter. Hadi hocam şuradan puan durumuna bakalım. Zaten aşağıda değiliz. Bir yukarı çıktık değiliz. Bir yukarı çıktık değiliz. Galatasaray Liverpool'u yenmiş la. Al Nassr son maçının berabere kalmış. Hayır. Oo, Al Nassr 3. bitirmiş, biz 7. bitirmişiz. Ligde onlar puan aldı. Onlar 2 puan, biz 3 puanla geçiyoruz değil mi? Evet, Rush modu oynanmıyor. 3-2 öndeyiz bu durumda bile. Evet, Rush modu oynanmıyor. Çünkü öndeyiz. 3-2 öndeyiz. Maç gol krallığı, asist krallığı, adamlarda da gol yenmeyen maç ve lig. Her türlü öndeyiz zaten demiştim. Karşılaşmanın kazananı sorunsuz Süper Lig All Star. Yani şimdi işler değişti Ronaldo hocam. Sen diyordun birkaç seneye şey geçer, ne bileyim Arabistan Ligi geçer diyordun da gördük kim kimi geçiyor. Bu kadar hocam. 3-2 Arapları geri gönderiyoruz. Aşağıdan video like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.